Açtım. Çok güzel bir görüyorsunuz. Evet. Bunların evet. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün on dört Ocak iki bin yirmi üç akşamüstü saat dört civarı. Evet, arılara geldim. Genel bir dışarıdan kontrol. Bir de fondan şekeri veriyorum artık. Zaten yavru faaliyeti bitmedi de. Bundan sonra daha fazla olabilir. Bir de önümüzde bir iki hafta belki bir soğuk olur diye böyle fondan şekerlerim var.
Zayıflara yarım, güçlülere tüm olacak şekilde ayarlayacağım. Vereceğim. Şimdi birlikte sizinle bir kovanı da kontrol etmek istedim. Normalde kovanları açıp kontrol etmeyeceğim. Bir tanesini şöyle paylaşmak istiyorum sizinle. Bakalım kovanımızın durumu ne? Nedir ne değildir? Hep birlikte görelim. Evet. Birlikte açalım. Evet, dört çıtaya sıkışmış kovanımız. Şöyle. Arı güzel gözüküyor. Son çıtasında da, yani son çıtasının dış yüzünde de arı görüyorum. Sizinle paylaşmak için. Yoksa bugün kovan kontrolü yapmayacağım. Vakit geç. Evet. Arı yoğunluğu. Bu şekilde son çıtasında yarıya kadar sırlı ballı, altında açık nektar var. Polenli arı var. Gayet güzel. Sakin. Arka tarafında da bu kadar bir arı var. Burada yavru var çünkü polen koyuyorlar öbür tarafı. Bakalım. Ne yaptın? Lan daha alır o alır. Ağzını bağlamana gerek yok. Git topla aşağılara, iyice doldur. Alır alır daha. Topla topla aşağılara doğru git, yukarı git. Bizim oğlan hardal topluyor. Doldu diyor, poşet daha alır. Evet. Diğer çıtası şurada kapalı yavrusu var. Arılar gayet güzel, sakin. Gördüğünüz gibi bir saldırma eğiliminde bulunmuyorlar. Buraya da ana arı kapalı yavru var. Etrafına da yumurta atılmış. Güzel. Ana arıyı göremedim ama gayet güzel. Şöyle yavru sahası. Belki buradadır ana arı, bilmiyorum. Boyasız olduğu için çoğunluğu göremiyoruz hemen. Evet, güzel. Burada ha, ana arı burada arkadaşlar, gördük. Bakın geziyor. Ana arımız burada, karniyol. Şurada da gördüğünüz gibi kapalı yavrusu var. Güzel. Bir çıta daha çekelim. Fazla yavruları üşütmeden. Güzel balı, stoğu hep bütün çıtalarda yarıya kadar. Çok güzel gerçekten. Burası da böyle. Burada yumurtlamış ana arımız galiba. Burada da yumurta var.
Evet, yumurtalar var, larvalar var. Güzel arkadaşlar. Ocağın on dördü. Zaten Şubat on beş dediğimin bir ay sonra artık bahar faaliyeti başlar. Yani arılar gelişmeye tamamen başlar. Gördüğünüz gibi Ocak ayında bile iki çıta yavru mevcut. Bakın burayı böyle parlatmışlar. Üstü bal kapalı. Burada açık nektar var. Üstü bal. Çıtaları gayet güzel. Çok güzel. Dört çıta ama yani baharda çok güzel çalışır. Evet. Üzerine de fondan şekerini koyduğumuzda gayet güzel olacaktır. Fondan şekerini koyduğumuz uzun süre açmamıza gerek yok. Larva içinde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şu salkıma doğru, yani salkım dediğim arıların yoğunlaştığı yere doğru fondan şekerini koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, on dört Şubat iki bin yirmi dört kovanın durumu bu. Şimdi bu kovanı böyle kapatıyorum. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Biraz daha şöyle etrafı göstereyim. Otlar çok yükseldi burada. Kömeç, hardal karışık. Evet arkadaşlar, hepinize bol bereketli bir sezon diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.